Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 tane çok güzel sizlerle türev sorusu çözeceğiz. Peki bu sorular hangi kaynaktan? Sıklıkla kullandığımız yine Endemik AYT Matematik Soru Bankası'ndan. Bu sorular güzel olduğu kadar bence aynı zamanda öğretici sorular da oluyor. O yüzden lütfen çok dikkatli izleyin. Ama ne yapıyoruz her şeyden önce? Eğer halihazırda kanalıma abone değilseniz videoyu bir dakikalığına durduruyoruz ve kanalıma abone oluyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bana destek vermiş olursunuz. Daha sonradan izlemeye devam ediyoruz. Şimdi reel sayılarda türevlenebilir bir f fonksiyonu her x ve y gerçek sayısı için fx artı y eşittir fx artı fy artı 4xy bağıntısını sağlamaktadır. F türev 8 18 olduğuna göre f türev 0 değeri kaçtır diyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tarz sorularda türevin limitten tanımından da çözmek mümkün. Yani böyle bir çözüm yapanlar da var. Ama ben size birazcık daha kısa bir yol olduğunu düşündüğüm bir yöntem göstereceğim. Bilmeyenler izlesinler, bilenler de kendileri yapsın, bakalım bir karşılaştıralım. Şimdi arkadaşlar ben burada y değişkenine göre türev alıyorum. Y'ye göre türev alıyorum. Bu ne demek? X'leri sabit kabul ediyorum. Y'leri değişken kabul ediyorum ve buna göre türev alıyorum. Şimdi sol tarafın türevi f türev x artı y, y'nin türevi 1 zaten eşittir. Fx sabit olduğu için türevi 0, f türev y, y'nin türevi 1 artı 4x y'nin de y'ye göre türevi nedir? 4x. Gayet güzel. Şimdi bize f türev 8'e 18 vermiş. F türev 0'ı da soruyor. Peki ben şurada y'ye 0 koysam burası f türev 0 olur. F türev 8'i kullanabilmek için de x'e 8 koysam f türev 8 eşittir f türev 0 artı 32 olur. F türev 8 18 ise artı 32'yi eksi 32 olarak geçirirsek eksi 14 eşittir f türev 0'dır. Yani cevabımız Adana. Umarım bu sorunun çözümü sizler için faydalı olmuştur. Şimdi gelelim ikinci soruya. Arkadaşlar bu soru bence çok güzel bir yorum sorusu. İlk baktığınızda böyle standart bir soru gibi durabilir ama bence değil, yani özel, içinde ince noktalar var. Onun için sonuna kadar izleyin derim. Fonksiyonu x eksenini 3 farklı noktada kestiğine göre a'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Üçüncü dereceden bir denklemimiz ve bizim şeyimizi 3 farklı noktada ne yapıyormuş? Kesiyormuş. Bizim grafiğimizi 3 farklı noktada kesiyormuş. Şimdi ben bunun bir türevini alayım. F türev x 3x kare eksi 3 ve bunu sıfıra eşitleyeyim arkadaşlar. Evet. 3 x kare eksi 1 0. X buradan kök olarak ya 1 ya eksi 1. Şöyle bir tablo yapalım. Eksi 1 ve 1'de arkadaşlar. Ne olur? Artı, eksi, artı. Türevin tablosu bize ne hakkında bilgi veriyordu? Fonksiyon hakkında arttı, azaldı, arttı. Burada maksimum oldu, burada minimum oldu. Şimdi bir de fonksiyonun maksimum ve minimumunu bulalım. Eksi 1 koyarsak fonksiyonda, gerçek fonksiyonda yazıyoruz. Eksi 1 artı 3 artı a oldu. Dolayısıyla 3 eksi 1 2. Şurası 2 artı a oldu. Minimum değerini de bulalım. X'e 1 yazalım. 1 eksi 3 artı a. O da a eksi 2 oldu. Peki bunlar bizim ne işimize yarayacak? Bunlar bizim hocam günlük hayatta ne işimize yarayacak? Kasapta mı yarayacak, manavda mı yarayacak? Şeklinde öğrencilerimizin enteresan soruları oluyor. Sanki biz kasap ve manav için insan yetiştiriyormuşuz gibi. Şimdi bakın sayın arkadaşlarım. Bir üçüncü dereceden fonksiyon böyle dalgalanarak gider. 3 tane noktada böyle normalde x eksenini keser. Şimdi eksi 1'de maksimum olmuş. 1'de de minimum olmuş. Şimdi şöyle düşünün. Eğer bu fonksiyon şöyle eksi 1'de maksimum olduğunda teğet olsa ve böyle gitse, 1'de de minimum olsa kaç noktada kesiyor arkadaşlar x eksenini? 1, bir de bir bu noktada, bir de bu noktada, iki noktada kesiyor. Ama biz kaç noktada kesin istiyoruz? 3 noktada. Nasıl 3 noktada kesebilir? Şöyle kırmızıyla çizdiğim gibi azıcık yukarı taşıyacak, sonra aşağı inecek. Yani bunun maksimum noktasının y'si, yani şu 2 artı a sıfırdan büyük olacak. 2 artı a sıfırdan büyük. A da eksi 2'den büyük olacak. Gelelim diğerine. Burada da 1 için minimum olmuş ya sayın arkadaşlar. Mesela şöyle geldik. 1 de minimum oldu ve böyle yukarı çıktı. Eğer bu şekilde olursa burada bir nokta, burada bir nokta, iki noktada keser. Burada çift katlı kök olur. Ama benim şöyle maviyle çizdiğim gibi olursa, aşağıya inerse o zaman 3 noktada keser. 1, 2, 3. Yani minimum değerinin y'si sıfırdan küçük olacak. A eksi 2 küçüktür 0, a küçüktür 2 olacak. O zaman şu ikisini birleştirirsek a eksi 2 ile ne arasında olacak? 2 arasında olacak. Kaç tane değer olabilir arkadaşlar? Eksi 1, 0, 1 değerlerini alabilir. 3 tane değer olabilir. Bence gayet de güzel bir soru oldu. Şimdi gelelim diğer bir sorumuza.
Bu soru arkadaşlar yine endemik yayınlarından çok güzel bir soru. Daha önce çok eski yıllarda, belki siz doğmadan önce üniversite sınavında çıkmış bir soru. Yani diyeceksiniz ki çok eski ya bu soru falan filan, ama ona bakarsanız matematik binlerce yıllık arkadaşlar bir bilim. Pisagor teoremi binlerce yıl <laughs> önce bulunmuş. O yüzden çıkmaz demeyin. Y eşittir x küp eğrisi üzerindeki birebir noktasından çizilen teğet doğrusu üzerinde değme noktasından itibaren AB eşittir 2 kök 10 birim olacak şekilde bir B noktası alınıyor. Buna göre B noktasının koordinatları toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yine biz bir ufak çapta grafik çizelim. Şöyle bir koordinat eksenimiz olsun. Burası x ekseni, burası y ekseni, burası orijin. Sonra y eşittir x küp eğrisi şöyle bir eğridir arkadaşlar. Geliyor, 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 geliyor. Böyle gidiyor. Y eşittir x küp eğrisi üzerinde birebirden çizilen teğet doğrusu üzerinde bir tane teğet doğrusu çekeceğiz. Türev neyi verirdi? Teğetin eğimini verirdi. Bu dokunuyor arkadaşlar şurada. Bu noktada 1'e 1 ve değme noktasında A demiş. Değme noktasından itibaren AB 2 kök 10. Mutlak değer ne demek? Uzaklık demek. Uzaklığı 2 kök 10 olan, yani üst taraftan da alabilirsiniz, alt taraftan da, ama şu uzaklık 2 kök 10 birim olacak şekilde bir B noktası alınıyor. B noktasının koordinatları toplamı nedir demiş. Şimdi bize türev teğetin eğimini verirdi arkadaşlar. Teğetin eğimini bir bulalım. Y türev eşittir x küpün türevi 3x kare. X'e de 1 yazacağız. 3 m teğet 3. Peki teğetin eğimi şurada bir dik üçgen oluşturursam bu dik üçgendeki tanjant değerine eşittir. Yani eğim eğer 3 ise ben buraya 3K dersem buraya da K demem gerekir şu dik üçgende. Hipotenüs de 2 kök 10. Bir Pisagor teoremi 9K kare artı K kare 2 kök 10'un karesi ne eder? 40. 4 kere 10 40. 10K kare 40. K kare 4. K da buradan 2. O zaman şurası 6. Burayı da ne bulduk? 2. Şimdi buraya dikkat lütfen. Çok önemli. B noktasının koordinatları toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. B noktasının koordinatları toplamı. Şimdi biz bu taraftan aldık ama bunu alt taraftan da almış olabilirdik. Bunu her iki türlü de düşünmemiz lazım. B noktasının bu noktadayken koordinatları toplamı ne olur? B'nin koordinatı x'i 1 artı 2'den 3 birim olur. Y'si de 1 artı 6'dan 7 birim olur. Koordinatları toplamı 10 olur.
Bize üniversite sınavında şunu sormuştu. B noktasının B ve A noktalarının ordinatları farkı. Yani y'leri farkı. O da bakın dikkat ederseniz y'ler farkı şu iki aradaki değerdir arkadaşlar. Şu aradaki değer de kaç olmuştu? 6. Ordinatlar farkı 6. Veya apsisler farkını sorarsa apsisler farkı da şu ikisi arasındaki uzaklık. O da 2 birimdir. Umarım anlaşılmıştır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.